Ne ekonomik krizi? Ben bugün 200 euro bozdurdum. Sabahtan beri alıyorum, bitmiyor. İnsanlar ekonomik kriz diyor, ben şaşırıp kalıyorum.
Anladım. Yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Yurt dışında yaşıyorum. Almanya'dan geldim. Ama yani insanlar yalan söylüyor. İnsan ne bileyim bak kazak, ben bunu Almanya'da almaya kalksam en kötü kazak, yani en kötü, böyle giyinemiyorsun biliyor musun? Hani dökülüyor, o bile 20 euro. Ben buraya geldim 50 TL'ye dün kazak aldım ya. İnsanlar çok nankör. Yani öyle bir şey yok, kriz falan, öyle kıskanıyorlar. Türkiye'yi kıskanıyorlar, çok kıskanıyor. İnsanlar çok kıskanç.
Peki Türkiye'de asgari ücret ne kadar biliyor musunuz?
Ya ben askerlerin ne kadar ücret aldığını bilmiyorum. Almanya'da askerler ücret ne kadar bilmiyorum. Yani Almanya'daki askerler de ücret alıyor mu bilmiyorum ama yani Türkiye'de askerler ücret alıyor. Onu şey yapmadım ben, sormadım. Belki sorsam bilirdim. Ama vatan için yapıyorlarsa inşallah çok askeri ücret almıyordur askerler. Çünkü yani insan vatanını seviyorsa ücret almadan askerlik yapsın diye düşünüyorum. Kendim düşünüyorum öyle yani, şey yapsınlar yani, gerek yok diyorum ben.
Peki Almanya'da asgari ücret ne kadar?
Onu anlamadım. Asgari şey ne? Anlamadım.
Asgari ücret. Almanya'da asgari ücret ne kadar?
Asgari ücret ya maaş mı diyorum?
En düşük maaş ne kadar?
Ya ben şey yapıyorum 2000, ben kendim kasiyerim, 1700 falan 1800 euro alıyorum. Bu asgari ücret, siz ona asgari ücret diyorsunuz. Ha, 1700 euro alıyorum. Ama yani ben görüyorsunuz, geliyorum Türkiye'den alışveriş yapıyorum vatanımı sevdiğim için. Çünkü Türkiye'ye gelsin diyorum kendi kazancım. Biliyorsun herkes öyle dese kalkınır ülkemiz.
Yani ben şöyle anlıyorum. Almanya'da yaşıyorsunuz ve Türkiye'de ekonomik kriz yok. Türkiye çok iyi durumda.
Yok. Türkiye'yi kıskanıyorlar. Türkiye'de ekonomik kriz yok. Ben uçak bileti aldım 108 euro. Biliyorsun gel git, bir de içinde. Bir de uçakta portakal